Almanya'da engelli yabancıların Alman vatandaşı olma şartları nelerdir? Almanya'da engelli yabancıların Alman vatandaşlığına geçiş şartları, Almanya vatandaşlık yasasına tabidir. Genel olarak Alman vatandaşlığına geçiş şartları belli başlı kriterlere dayansa da, engelli bireyler için bazı durumlarda özel düzenlemeler ve kolaylıklar sağlanabilir. İşte engelli yabancılar için Almanya'da vatandaşlık başvurusu yaparken, göz önünde bulundurulması gereken başlıca şartlar. bir. Yasal ikamet süresi. Engelli bireylerin Alman vatandaşlığına geçebilmesi için genellikle Almanya'da en az sekiz yıl yasal olarak ikamet etmiş olmaları gerekmektedir. Ancak entegrasyon kurslarını başarıyla tamamlayanlar için bu süre yedi yıla, bazı durumlarda da altı yıla indirilebilir. iki. Almanca dil bilgisi. Normalde Alman vatandaşlığına geçiş için başvuru sahibinin yeterli düzeyde Almanca bilgisine sahip olması beklenir. Ancak engelli bireyler için dil öğrenme yetisini engelleyen bir durum varsa, örneğin zihinsel engel veya ciddi sağlık sorunları, bu şart esnetilebilir veya dil sınavından muafiyet uygulanabilir. üç. Geçim kaynakları. Başvuru sahibinin Almanya'da kendi geçimini sağlayabiliyor olması bir diğer önemli şarttır. Ancak engellilik durumundan dolayı sosyal yardım veya devlet desteği alanlar için bu şart daha esnek şekilde değerlendirilebilir. Özellikle engellilik maaşı veya sosyal yardımları almak vatandaşlığa geçişe engel teşkil etmeyebilir. dört. Temiz adli sicil. Vatandaşlık başvurusu yaparken adli sicil kaydının temiz olması gerekmektedir. Ancak engellilik durumu göz önüne alınarak işlenen suçlar değerlendirilirken daha esnek bir yaklaşım sergilenebilir. beş. Anayasaya bağlılık beyanı. Başvuru sahiplerinin Almanya'nın anayasasına ve Alman toplumunun demokratik değerlerine bağlılık göstermesi istenir. Bu şart, engelli bireyler için de geçerlidir. Ancak zihinsel engeli olanlar için bu şart da bireyin yeteneklerine göre değerlendirilebilir. altı. Vatandaşlık testi. Alman vatandaşlığına geçiş için çoğu başvuru sahibi vatandaşlık testine girmek zorundadır. Bu test, Almanya'nın hukuki ve sosyal düzenine dair sorular içerir. Engelli bireylerin zihinsel veya bedensel durumları dikkate alınarak bu testten muaf tutulmaları mümkündür. yedi. Çifte vatandaşlık. Normalde Almanya, vatandaşlığa geçiş yapanlardan mevcut vatandaşlıklarından çıkmalarını talep eder. Ancak bazı istisnai durumlarda, özellikle engellilik gibi durumlar göz önünde bulundurularak, çifte vatandaşlık konusunda daha esnek olunabilir. sekiz. Engellilik durumunda istisnalar. Engelli bireylerin durumu, başvuru sırasında doktor raporları ve diğer tıbbi belgelerle kanıtlanmalıdır.
Eğer başvuru sahibinin engelliliği, vatandaşlığa geçişte bazı şartları yerine getirmesini imkansız veya çok zor hale getiriyorsa, örneğin dil öğrenme yetisi yoksa, bu şartlardan muaf tutulabilir.